Hop, video hoş geldiniz dostlar. Kanalımızın sevilen serilerinden The Long Drive'da bu sefer Sarı Toros'ta yola çıkacağız dostlar. Geçenki save ne yazık ki oyunu duraklatınca patlamış oldu. Bu oyunun böyle bir sorunu var. Ama olsun. Hiçbir şey yokmuş gibi en baştan başlarız. Zaten çok şanssız ilerliyorduk diğer save'de de. Hemen arabamızı yine fullleyelim dostlar ve yolumuza çıkalım. Videoyu beğendiyseniz kanalımızın daha çok önerilmesi için like atıp abone olabilirsiniz dostlar video sonunda. Şimdiden destekleyen herkese teşekkür ediyorum. Keyifli izlemeler diliyorum. Let's go. Şöyle sarı bir topaç hop. Çıt çıt. Fıs fısımız bitti, hemen şu üstten diğer fıs fıs alalım dostlar. Hop aldık. Bir de şurada bir katana olacaktı. Katanayı da alacağım da alt kata düştük dur. Hemen taraklayalım arabamızı. Hop. Burayı süngerleyelim. Kapıyı da süngerleyelim. Bir yanlışlıkla mavi boyuyorduk. Sık ya, nasıl olsa hallettik her şeyi. Bunu da bir silelim. Hop. Evet. Cillop gibi bir arabamız oldu dostlar şu an. Fazlalıkları atalım hemen. Elimizdekilerden bir kurtulalım hocam. Karşı direkt ev görüyorum. Direkt oraya doğru gideriz. Fıs fıstan da kurtulalım. Şimdi işimize yarayacak olanlar, hemen burada bir gazımız var. Gazı arabaya biraz koyayım. Sonra hocam dur, gaz koyacağız ya. Lan ne yapıyorsun? Aa. Hatta hayvanlar. Elimizdeki gaz da korkudan içtik mi döktük mü belli olmadı. Bir fıtladım arkadaşlar. Gecenin 12'sinde üzerime çığlık atarak koşan bir tavşan hiç normal değil ve etik değil. Buradan tavşanı kınıyorum. Şu saçma mekanikle birlikte hemen şu katanayı alayım. Başka da alacak bir şey yok zaten. Ardından yola çıkalım dostlar. Evet, tüfeği almayacağım. Tüfek hiçbir işe yaramıyor. Oyun yine eskisi gibi. Biraz güncelleme lazım. Çok takılıyor. Oyun optimize değil. Şimdi şu önümüzdeki eve gidelim. Oradan karşıya geçeriz. Önümüzdeki ev daha küçük bir ev çünkü. Büyük evlere gittikçe dostlar FPS'imiz patlıyor. Oyun optimize değil. Patlayınca da giden FPS geri gelmiyor. Bakın mesela video başındayız. Şu an ben kendi bilgisayarımda en az 160-170 FPS alırım oyunda. Tabii YouTube videoları 60 FPS desteklediği için siz 160-170 FPS göremiyorsunuz ama ben her ev gördüğümde veya herhangi bir şey yüklediğimde sürekli olarak ping aşağı doğru çekiliyor. 160'la başladım bu FPS'te, yola 40 ile 50 ile devam ediyoruz ondan sonra. Bu sefer de YouTube 60 FPS dediği için videolar kasıyor. Whee! Hiçbir şeyin oyun takılıyor. Dur, sıçtık yanlışlıkla. Başım döndü. Düz gidelim. Burada hemen bir ev var. Güzel bir araba buluruz belki.
Kutu tutu. Geçen bölümümüzde çok güzel bilgi vardı bu arada. Hepinize teşekkür ediyorum. 260-270 izlendi. Böyle izlenecekse ben her gün The Long Drive oynarım ya. Yorumlarda belirtin kendinizi dostlar. Ama arabalar biraz manıyor. Ya uzun seri yapmak istiyorum The Long Drive'a da. Seriler çok patlıyor. Bir de attığım bazı videolar 30 izleniyor. Bazısı 250 izleniyor. Bu da moral motive olarak bizi şamarlıyor hocam. Ama hype'ımız böyle yüksek olursa devam. Durmak yok. Şöyle evimize doğru gidelim de. Araba düz gitmiyor arkadaşlar. Videoları tekrardan uzun tutmayacağım. Yine 20 dakika civarında yaparız dostlar. Ama bu sefer seri uzun olacak. Tek bölüm olmayacak bu sefer. Çünkü videoyu bitirdikten sonra bir daha video açacağım. Bir daha bitirince bir daha açacağım. Bir daha bitirince bir daha açacağım. Yaklaşık bir 7-8 tane bölüm ayarlayayım ben öyle. Evet, Türkçeyi de unuttuk. Ayarlayayım ben öyle. En azından keyfimiz yerine gelsin ya. Her bölüm en baştan başlıyoruz. Whee! Bu arada videonun başında da bir short clip çıktı gibi ya. O neydi öyle? Hocam senin gibi arabayı kim tasarladı ya? Gitmiyor ki araba. Sadece sağ sol atıyor. Bak mesela oyun gitti, hop oyun geri geldi. Nın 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 nın. Oy. Of, buradan bir araba toplanır gibi. 3 tane araba var. Yani dostlar oyun patlamasın diye burada bir kaydetmem lazım. Böyle bir anlam atalım. Kaydet diyelim. Ki patlamasın seyirlerimiz. Geçen bölümü hatırlıyorsunuz. En son arabayla arabanın içine girdik. Kırmızı da güzelmiş ha. Motoru da aldım mı şöyle? Motor yeri arkada. Dur bakayım. İçerideki arabada da güzel bir motor vardır belki. Lan. Buraya bak lan. Ha, ayık oldu. Öyle yok. Lan bize burada bir gaz eksikliğimiz olabilir ya. Senin içinde ne var hocam? Her şey var içinde. Aradığım araba. Burada soğutma sıvısı da var. Alalım.
Heh. Burada çeşme vardır bence. Dur bakalım. Şimdi su olan. Alkollü su var. Su arıyoruz. Evet, su. Su. Ölü yarasacıklar. Sende ne var? Aha. Tamam dostlar, gaz olan <laughs> o işini çözdük. Konuşamıyorum da. Delikanlı. Al sana gaz. Doldur doldur. Oh. Gaz oranı sürekli olarak artıyor bu arada farkındaysanız. Daha fazla gaz döküldüğü için. Dizel de birazdan yok olacaktır içinde. Ama bu kadar sıvı yağ çok fazla ya. Bu araba tam maksimum hızında çalışmaz. Bir yerden su bulmalıyım şimdi. Ya su bulmama gerek var mı? Yok. Bir dakika, oyun yine takıldı. Neyse tamam. Bunun için su vardı zaten. Aynen suyumuz var. Yağımız yok. Bunu buradan çıkartabilir miyiz dostlar? Hayır dur. Lan az daha elimizdeki yağdan doluyorduk. 1.4 yağ yeterli bu arada. Şöyle hemen bir kardeşim o mükemmel modifiyeyi yapalım ya, dur. Of. 3 3 3 3. Çıtır hasarlı. Bir şey yok. Bunun kapıları da bunu olur muhtemelen. Hadi bakalım. Of. Bu da buraya olur ya. Abi ne eksik var ne kusur var. Her şey istediğim gibi. Çıtır hasarlı dostlar, çıtır hasarlı. Gözünüzü yeteri kadar kısarsanız cillop gibi bir araba. Bunda da yakıt tankında su varmış sadece.
Öyle bir alalım. Oh, çıtır hasarlı. Ben bir 60 atmaydım iyiydi. Hocam kapı getir kapı. Ustama ver kapı. Lan. Aa! Şöyle şu kapıyı şuraya çakalım. Öf. Abi web tekno FPS arttırma oldu ya. Annos FPS arttırma oldu. <laughs> Göstergemiz yok hocam. Gösterge ver. Ver şu ibreyi ya. Senin gereğin yok. Öf öf öf. Hayallerimdeki arabayı yapıyorum. Oğlum çok iyi oldu lan. Önündeki biraz olmadı. Önündeki biraz uçuyormuş edasında oldu. Önü boş ver dur. Bu öne kardeşim. Hemen alalım bir tane. Bak bu daha güzel olacak şimdi. Çıtır takılıyorum takılıyorum ama. Of bak. Abi far çok önemli. Dur far da lazım. Hop. Bunu da şöyle alalım. Lan. Hocam şurada bir güzel bir boya varmış ya. Dur şunu alalım boya. Of. Araba kırmızı olsun ama. Bakayım tarak marak bir şey var mı içeride? Ha sünger. Ver hocam ver, arabayı parlatacağız. Süngeri de ver. Bakayım başka bir sünger daha gerek yok. Yeterli. Parlat hocam parlat. Oh oh kebap. Şimdi öyle yapalım. Şöyle bir arabayı çalıştıralım bakalım çalışıyor mu ya? Evet çalışıyor, çok güzel. Boyayı fırlat. Boyayı fırlat kardeşim. Kapıyı fırlatma dur. Ben niye elimdekini bırakamıyorum yine?
Dur kardeşim dur. Hah. Böyle bir kapılarımızı açalım da. Kapı açmayalım. Çok kötü duruyor. Arka kapılar açık olsun. Oğlum şöyle bir de yan verelim dur. Bir kapak fotoğrafı çekelim dostlar ya. Şöyle hop. Mükemmel ötesi araba hocam. Toplama araba. Şimdi sonraki durağa da gidelim dostlar. Oyunda da gece oluyor. Araba kalk oğlum. Biz aşağıdan geldik dostlar. O yüzden aşağı doğru gideceğiz. Şu dümdüz karşıdaki yer olması lazım. İbre de yakıyor he. Araba biraz 70 de gidiyor sanki. Arabayı başaramamışız arkadaşlar. Böyle yeni bölgemize doğru gidelim ya. Ben biraz kör oldum da bakayım. Aa, sağda da var. Hocam sağdaki daha yakın ya sanki. Değil mi? Oyun dur. Sağa gidip sonra sola dönelim. Hocam dur, mideye bırakma. Uyuyacağız alt tarafını. Üf. Sabah oldu. Kış uykusuna yattık dostlar. Hemen gidelim. Arabada teyp var mı ya? Teyp de yok. Düdük koymuşlar, teyp koymayı akıl edememişler. Bir otobüs mü yapsak? Soldaki ev daha yakınmış bu arada ya. Neyse. Boş ver soldaki ev. Soldaki ev FPS'in anasını ağlatıyor. Gerçi o soldaki ev bizim yıktığımız ev. He. Evet. Tamam. Dostlar hiç sorun yok. Doğru gidiyormuşuz. Bakın hatta şurada da bir ev daha var. Tam bu ekranda gösterdiğim yerde bir ev daha var. Ben görebiliyorum. Şöyle gidelim. Bakalım şansımız bu sefer ne çıkacak. Orayı da lootlayıp videomuzun sonuna doğru geliriz. Ardından bir sonraki videoyu çekmeye başlarım dostlar ben. Bu sefer durmak yok. Bas oğlum bas.
Koş koş. Köydeki eşek arabaları bizim arabadan daha hızlı gidiyor ya. Millet araba geçti, biz arabayı zayıflatıyoruz. Buranın arkasında bir yer daha var herhalde, ev. Görebiliyorum. Ya kuyu tarzı bir şey de olabilir o. Şuradan bir araba nasip eyle ya Rabbi. Otobüs, motobüs herhangi bir şey. Külüstürden kurtar bizi ya Rabbi. En azından savrulmuyor diyeceğim de. Gitmiyor ki savrulsun. Aha donduğuna göre yine geliyor bir şey dostlar. Hadi bakalım. Oyunun donmasını artık sever hale geldik ya. Fazla donamamış herhalde. Güzel bir şey gelmedi çünkü. Saat var mı bir şey? Önümüzde bir ev daha var. Oraya gitsek aslında daha iyi. Dayı ne yapıyorsun? Ön kaldıran tavşan bize doğru taarruza geçiyor ya. Bakalım dostlar. Bize yarar bir şey var mı? Bu ne? Gaz. Gaz gaz. Yarat. Ha! Dur oğlum ölüyoruz az daha dur. Ben buradan gidiyorum ya, burada bir şey yok zaten. Bu ne hocam? La güdümlüyü bırakmışız la. Yok bok değilmiş. Tamam tamam. Aynaymış. Bırakmamışız, sorun yok. Dostlar şunlar bu arada komple bomboş. Hani anca su içmek için. Onun dışında bir vasfı yok. Hem bize de suya gerek yok. İstediğimiz zaman çüydürebiliyoruz. Pırtlatabiliyoruz. Pırtlat bakayım. Geğir dedik la. Pardon, pırtlat dedik. Geğir demedik. Bakayım bırakacağım mı? Hop pırt pırt. Yok hocam bırakmadı. Buraya da gidelim al.
Bakalım bu sefer şansıma ne çıkacak. Buradan kesin bir defa araba çıkıyor ya. Her gittiğimde araba görüyorum. Daha bu zamana kadar boş geçen olmadı. Gazı da ondan tutuyorum ben envanterimde. Araba çıkar falan. Peki zaten suyumuz var, yağımız var, gaz da var. Tamam, tak çalıştır. Oh, Allahu Ekber, dur. Çalıştıramadık, dur. Bir dakika, şaftımız kaydı. Plaga mlaga gitti. Toplamayı düşünmüyorum. Araba hafifledi, hiçbir şey yok. Şimdi sola mı gitsek, sağa mı gitsek? Bence bakayım hangisi yakın. Soldaki daha yakın ya, sola gidelim. Buradan oraya döneriz dostlar. Veya dönmeyiz, yoldan devam ederiz direkt. Gerçi yolda göremiyoruz ama. Yolluk bir şey kalmadı bizde. <laughs> İlle denk geliriz bir yerde ya. Hop. Long Drive serimize hani çok izleyicilerimiz genelde Azerbaycanlı. Çoğu izleyicilerimiz. Onlara da buradan teşekkür ediyoruz. Bayağı destek geliyor onlardan. Yorum olsun, like olsun. Eyvallah, kralsınız. Baş tacısınız. Aslında yakın ya. Buraya alıp oraya da gidebilirim. Arabada şimdi şey bitmesin de. Ya. Bu ne ya? <laughs> Arabanın içine bir şey girmiş. Hop. Şuradan büyük hissediyorum. Allah aşkına. Burayı da fazla sevmiyorum. Zombi her geldiğimizde ısıtırıyor kıçımızı. Ben bunu mesela böyle sağa takabiliyor muyum? Hop. Yok, takamıyoruz. Hocam yakın dedik, git git bitmedi ya. Videodan bakıyorum 3 dakika olmuş. 3 dakikadır W basıyoruz. Gerçi 70'te gidiyoruz. Otobüs daha hızlı gidiyor la. <laughs> Bak. Uy. Bir şeyini kendini tokuyor. Bir var. Zaten araba gitmiyor. Bir de şekil şukul yapmaya çalışıyoruz. Dur olmadı. Bir gidelim dostlar artık. Zombi varsa zombiyi de kılıçtan geçiririz evvelallah. Yaparız her şeyi.
Hadi bir araba. Hadi güzel bir araba. Bir şey istemiyorum. Olur. Öncelikle şu aradan bakacağım. Araba yok. En sevdiğim. Ama bakın dostlar, burada ne var? Ahaha, işte aradığım. Yağ da var mı? Oo, yağsı da var. Burada da yağ var. Oo, bura bir cennet. Hatta yanımızda otobüsler için su soğutması da var. Böyle dolduralım. Böyle götürelim. Motor çok iyi oldu dostlar. Arabamız bir dahaki videoda uçuşa geçecek. Ayrıca bir dahaki videoda da şu perilik köşkü inceleriz. Su soğutmayı çıkartalım şuradan. Tamam. İyi sökelim dedik, her şeyi söktük yanlışlıkla. Hı. Kapını da böyle açalım tekrardan. Böyle dökelim buna. Ziyan olmasın yalnız. Önce ben bir sıvı soğutmayı takayım dostlar da. Ondan sonra devamını takarız. Dur, yanlamaya başladık yine. Bak burada da kovada su varmış. Hemen kovaya alalım. Dolduralım radyatöre. Yeter. Bayağı iyi oldu bu arada ya. Böyle takalım. Aha. Araba uçabilir. Her an her şeye hazır olalım. Bunu bir kaydedeyim dostlar. Ayrıca arabamızın da hız testini bir sonraki videoda yapalım. Bu da insanları videoya çekmiş olur. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olup destekleyebilirsiniz dostlar. Çünkü YouTube beni önermiyor. Böylelikle önerilmiş oluruz. Şimdi herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.